Ege. Anneciğim nereye geldik biz? Ormana geldik. Bizim eve yakın bir orman var. Biz oraya geldik. Değil mi oğlum? Çok güzel ağaçlar var burada bakın.
Buradayım. Buradayım.
Çok güzel bu ağaçlar değil mi oğlum?
Yapamaz değil mi?
Aha.
Yapamazlar. Ama
Sinek mi vardı havada? Evet anneciğim ya. Sinek değil mi? Biz buraya gelince çok üzüldük ama Ege ile. Biz Ege niye üzüldük seninle? Yerlere çok çöp atmışlar değil mi anneciğim? Çöp atınca sinek de olmuş etrafta. Bu kadar çöpleri buralara atmış abiler, ablalar. Neden attınız bu çöpleri?
bilmiyorum.
Neden attı bunları bunlar?
Bilmiyorum.
Bir daha atmasınlar, söyleyelim onlara. Sakın sen yerlere çöp atma oğlum, olur mu? Olur mu?
Korkuyorum.
Hadi gel şimdi bu tarafa doğru yürüyelim.
Korkuyorum.
Hadi gel anneciğim bu tarafa doğru yürüyelim. Ha, çok güzel kuş sesleri var bu ormanda. Burası çok güzel aslında ama aslında Ege de burayı çok sevdi. Ben de çok sevdim. Ama sorun var. Buralara çok çöp atmışlar. O yüzden biz buraya gelince çok üzüldük. Şimdi de koşarak eve gidelim bari. Bu çöplerin içinde oynanmaz ki oğlum. Oysa biz oyuncaklarımızı bile getirmiştik değil mi anneciğim? Ama çok çöp olduğu için bu ormanda oynamak istemiyoruz biz. İstiyorsanız bakın size de gösterelim çöpleri. Bakın nasıl atmışlar. Çok atmışlar.
Ya bu.
Lütfen ormana çöp atmayınız arkadaşlar. Çöplerinizi toplayıp çöp kutusuna atınız. Anneciğim şimdi bu tarafa gel. Evet. Hadi sen de söyle arkadaşlara. Arkadaşlar bu çöpleri buraya atmayınız.
Kapat.
Yerlere atmayınız.
Kapat. Kapat.
Çöpleri çöp kutusuna atınız.
Kapat. Kapat. Çok konuşuyor.
Kapakları da çöp kutusuna atınız. Evet haklısın anneciğim. Hadi gel bakalım bu tarafa doğru.
Sesi konu.
Hadi gel yeter. Bak anneciğim çok çöp var. Hadi kaçalım buradan. Gel anneciğim. Kirleniriz. Biz oysa oynamaya gelmiştik buraya değil mi oğlum?
Kapat.
Evet o da çöp anneciğim. Sen dokunma artık. Hadi gidelim buradan. Bu güzelim ormanı çok kirletmişler değil mi anneciğim?
Yukarı. Evet.
Çok üzüldük. Biz hiç böyle yapmayız.
Bu da ama da şunu ya.
Biz oyuncaklarımızı bile getirmiştik ormanda oynamak için. Ama kalamayacağız artık burada. Çünkü burayı çok kirlettiler. Değil mi anneciğim?
Ama evet. Ben burada.
Ay oğlum düştü.
Ana.
Acıdı mı oğlum? Oğlum acımaz tabii. Benim oğlum kahraman. Çünkü 3 tane ceviz yedi. Değil mi? Oğlum cevizi çok seviyor. Bak nasıl koştu, hızlı koşuyor. Kahraman gibi koşuyor. İşte böyle. Hadi bakalım anneciğim hoşça kal de. Şimdi hoşça kal de.
Ana aldı.
Ama buraya bakıp söylemelisin.
Artık anneciğim.
Ama bir şey daha. Yerlere lütfen çöp atmayalım.
Kapatmayayım.